Dünyanın yedi harikası.
Dünyanın yedi harikası tamamı insanoğlu tarafından inşa edilmiş olağanüstü yapıtlardır. Bu kavramı ilk olarak M.Ö. 5. yüzyılda tarihçi Herodot ortaya attı. Günümüzde geçerli olan 7 harika listesi M.Ö. 2. yüzyılda son şeklini aldı. Bu listede yer alan yapıtlar şunlardır: Keops Piramidi, Babil'in Asma Bahçeleri, Artemis Tapınağı, Zeus Heykeli, Rodos Heykeli, İskenderiye Feneri, Halikarnas Mozolesi. Ancak bugün dünyanın 7 harikasından sadece Keops Piramidi ayakta. Diğerleri yangın veya deprem gibi nedenlerle yok olmuştur. 20 yıldan fazla bir sürede tamamlanan Keops Piramidi yaklaşık 145 metre yüksekliğindeydi. 43 yüzyıl boyunca dünyadaki en yüksek yapı olarak kayıtlara geçti. Milattan önce 7. yüzyılda yapılan Babil'in asma bahçeleri ise Babil Kralı tarafından karısı Semiramis için yapılmıştır. Söylentiye göre burası yapay dağların olduğu, suların aktığı yemyeşil bir bahçedir. İzmir'in ilçesi Efes'te yer alan Artemis Tapınağı, Babil'in asma bahçeleriyle aynı dönemde yapılmıştır. Tamamen mermerden oluşan bu tapınak hem bir pazar yeriydi hem de dini amaçlar için kullanıldı. 32 metre yüksekliğindeki Rodos heykeli, yapılışıyla yıkılışı arasında yalnızca 56 yıl olmasına rağmen dünyanın 7 harikasından biri olmayı başarmıştır. Çünkü Rodos adasındaki insanlar için beraberliğin simgesiydi. Zeus heykeli ise adına olimpiyat oyunları düzenlenen tanrıların kralı Zeus için olimpiyada yapılmıştır. Tehlikeli kıyı şeridi boyunca gemicileri yönlendirmek için Mısır'da inşa edilen İskenderiye Feneri yaklaşık 166 metre yüksekliğindedir. Bugüne kadar yapılmış fenerlerin de en yükseğidir. Halikarnas Mozolesi Bodrum civarında yapılmıştır. Toplam yüksekliği 45 metre olan ve dört tarafında 4 heykelin bulunduğu bu mozole tarihte önemli bir yere sahiptir. Çünkü bu heykeller tanrıların değil de insanlarla hayvanların heykelleridir. İsviçre'deki New Seven Wonders Vakfı şu günlerde yeni 7 harikanın neler olacağını tartışıyor. Bakalım dünyadaki hangi önemli yapıtlar yeni liste arasına girebilecek?